Sürekli mutlu sonla biten ve yapış yapış aşk diyaloglarıyla dolu romanlardan sıkılmış olanlar için harika kitaplar önereceğim. İlk kitabımız Betty Blue. Buhran sonrası çürümüş Amerikan toplumunu izleyebileceğimiz, aynı zamanda toksik ilişkilere veya hastalıklı ilişkilerin en ince detaylarına kadar görebileceğimiz müthiş bir aşk hikayesi. Hem üzücü hem şaşırtıcı hem korkutucu birçok farklı duyguyu bir anda hissedebileceğiniz bir hikaye. Zatülcenp, Küçük İskender'in sayılı romanlarından biridir kendisi ve aynı şekilde Küçük İskender'in çarpıcı ve kırıcı dilini oldukça rahatsız edici bir aşk hikayesiyle beraber hissediyoruz. Eğer duymadıysanız veya şans vermediyseniz, bir de bu tarz hikayeleri okumaktan rahatsız olmuyorsanız hemen alın ve okuyun. Fermuar Ağız. Bu kitabı kanalımda defalarca kez önerdim ve bir kere daha öneriyorum. Hatta yakın zamanda bu kitabın detaylı bir incelemesini de yapacağım. Fermuar Ağız, iki kadının saplantılı aşkını konu edinen ve bana kalırsa güncel edebiyatın harika örneklerinden biri olan müthiş bir roman. Bir Zambak Hikayesi. Mehmet Rauf'un kariyerini bitiren novellası diyebiliriz. Çok uzun bir kitap değil. Türk edebiyatında belki de fiilen eşcinsel bir aşkı anlatan ilk roman denilebilir. Hatta bazı araştırmacılara göre Türk edebiyatında yeraltı edebiyatının ilk örneğidir. Saydığım bütün bu romanlar aşk teması etrafında şekillenen, farklı farklı konulara değinen, edebi değeri bence çok yüksek olan müthiş romanlar. Sadece aşk değil, aşk üzerinden daha derin konulara değinebildiğiniz müthiş edebi romanlar. Birçok bildiğimiz aşk hikayesi gibi de bizlere mutlu son gibi yalanları atmaktan ziyade aşkın bir saplantıya dönüşebildiğini ve bu saplantının insanı bir virüs gibi içten içe yediğini de gösteren bana kalırsa müthiş romanlar.